Oğuz Özçamlı.
Dairemize evlenmek üzere yapmış olduğunuz başvurularınızı değerlendirdim. Evlenmenizde yasal bir engel yok. Ben bir kez de sayın konuklar ve şahitler huzurunda sizlerin sözlü beyanlarınızı almak istiyorum. Siz Nevin Hanım, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Oğuz Bey'i bir ömür boyu eş diye kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Oğuz Bey, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Nevin Hanım'ı bir ömür boyu eş diye kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben şahitlerimize de sormak istiyorum. Sizler çiftimizin beyanını duydunuz. Çiftimize şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum şahit.
Medeni kanun ve yasaların belediye başkanlarımıza, Konak Belediye Başkanımız Sayın Mimar Abdü Batur'un da bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyor. Bundan sonraki yaşamınızda ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın konuklarımız, takı ve tebrik merasimimiz yan salondadır.